Arkadaşlar selamlar arkadaşlar hepinize. Şimdi şöyle bir hava biraz karanlık da. Şunu ben şuraya koyayım. Hayırlı günler olsun sizlere. Hayırlı Ramazanlar. Şimdi ben firmadayım. Ee, bir beş dakika uğradım GoPro'yu almak için. Size bir kısa da olsa şöyle bir video yapmak istedim arkadaşlar. Öncelikle gerçekten cani gönülden e, tekrardan hayırlı Ramazanlar olsun. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin inşallah. E, bugünlerimize de ulaştık çok şükür. E, tabii bunlar hep sevinci, e, sevindirici şeyler. Şöyle şurada durayım da. Biraz burada aydınlık var. Herhalde müzikten eğer bilen bilir de bu müziklerin hangi müzik olduğunu biliyorsunuz. Rahmetli Ali abinin müzikleri, işte Serdar abimin müzikleri, Napsakkiler. Çok seviyorum ya, dinliyorum. Güzel oluyor. İnsanın bir ne bileyim biraz şöyle bir neşe bir şeyler katıyor. Hatta ben bunu geriye bir başa alayım şöyle kısadan. Araba çalışsın. Hem de size bir bir şey anlatmak istedim. Ee, inşallah arkadaşlar Sıla yolu için nasip olursa tabii bir arabamızı aldık. <coughs> Ee, ondan dolayı şöyle size bir kısa bir tanıtım yapacağım. Şimdi arabanın ne olduğunu merak edecek olursanız bir anormallik yok yani normal bir herkesin ulaşabileceği bir araba. Ee, şu şekilde size tanıtayım inşallah. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ee, nasip olursa bu sene bundan izne gideceğim. İnşallah niyetim bu. Allah'tan bir mani olmazsa ee, aldık. Ee, bir maşallah, maşallahınızı alırım. Ee, esirgemeyin dualarınızı. Ben her zaman bütün sevdiğim insanlar için, cemi cümle için e, hepimiz aynı dertteyiz. Alıyoruz, satıyoruz ama herkesin e, gönlüne göre versin Cenab-ı Allah inşallah. Şöyle bir kısadan bir arabayı sizlere bir göstermek istedim. Nasip olursa dedik yani Cenab-ı Allah bilir. Biz tedbirimizi alarak inşallah diyoruz bir sıkıntı olmazsa bu sene durumlar neye gösteriyorsa bakacağız, ona göre e, arabamızı aldık. E, tanıdık bir arkadaştan aldık. E, araba yabancı bir yerden gelmedi.
Ee, öyle bir kısadan bir görüntüler olsun. İnşallah ayrıyeten sizlere bir tanıtım yaparım. Bu arkadaşlar beş yirmi beş. Öyle bir ahım şahım, öyle M beş gibi bir arabalar değil. Dizel araba beş yirmi beş. Bakalım inşallah. Şöyle. İşte Ali abimin müzikleri Napsaki işte Serdar abiyle birlikteler. Ben de dedim işte az şu karşı taraf firma, biraz zamanım var, yedide çıkacaktım. Ee, biraz erken çıkayım dedim, hem sizlere bir video yapayım dedim. Sıla yolu hazırlığı için inşallah bu ilk videomuz olsun. Zaman biraz var, daha çok var ama Ramazan'ın ikinci günündeyiz. Ee, bugün ayın e, ayın kaçı bugün? Ayın on dördü herhalde değil mi? on dördü. Salı günü. Sa yok, çarşamba yok. Salı salı he. Yok ya, salı değil, çarşamba ya. Günleri de karıştırıyor. İnanın bak şaka değil. Bazı yola gidiyorum. Dün mesela evdeydim. Eve gitsin yolda kaldığıma göre bugün çarşamba. Heh. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Ee, bu ilk videomuz olsun inşallah. Tekrardan görüşmek üzere. Ee, ben yavaş yavaş depoya geriye gideyim. Kamyonu çalıştırmıştım, biraz ısınsın. Yolumuza düşerim. Evet. Yolumuza düşelim arkadaşlar. Şimdi şuradan ben bir dönüş yapayım kısadan. Pek rahatsız etmeden kimseyi. İnşallah böyle. Bura yine kapandı ya. Benim araba şurada tek gözlü çalışıyor. <laughs> Şunu şöyle koyayım da ben geri tekrardan açayım. Şu anda havalar bayağı soğuk arkadaşlar burada. Ee, şu anda eksi sıfır buçuk da. Eksi bir idi demitten.
Değil mi? Arabayı biraz çalışma halinde bıraktım. Bunu da araba biraz ısınsın. Biz de böyle devam edelim inşallah yolumuza. Şimdi evet. Şimdi arabamız çalışırken bir de ötebellerimizi yerleştirelim olmazsa. İçeriden kapılar acaba ee, ha otomatikman şuradan da açıyorsun geri, tamam. Arkadaşlar inşallah ayrıyeten şöyle bir sizlere bir tanıtım videosu yapayım ben de inşallah arkadaşlar gibi. İçeriden açalım. Arabamız istop etmeden şöyle şunu şuraya bir koyayım da. Arkadaşlar biraz ara düzenli iş oldu ama şöyle. Şimdi her şey tamam. Ee, arabamızı park edelim. Ee, tamam bu tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi ee, Allah'a emanet olun diyeceğim. Arabamız çalışa dursun. Dediğim gibi bu bizim ilk videomuz olsun arabayla ilgili. Sıla yolu. Şimdi arabamızı arabamızı yerine koyalım arkadaşlar. Park edelim. Ben ilk defa bu markaya biniyorum arkadaşlar. Benim pek bildiğim bir marka değil gerçekten. Desem ki Ali abi de sevdirdi gerçekten, Alican abimiz. Bir de ee, şöyle diyeyim, ben şuraya park edeyim. Pek milletin gözüne şey olmasın. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Yani ben aslında arabayla da gelmeyecektim de ama sonra düşünüyorum ki arabanın biraz ya çalışmadan da olmuyor. Araba yani çalışması lazım biraz da yani. Araba biraz yol yapması lazım. Hem de bir çarşıda işim vardı. Sabah altıdan sonra yasak kalktığı için e, dedim hem arabayı çıkaldayım hem de o işlerimi halledeyim dedim. O şekilde çıktık yola.
Arkadaşlar hayırlı günler olsun tekrardan sizlere. Videomuzu kapatacağım. Hayırlı Ramazanlar olsun. Herkese selamlar. İnşallah bu sene memlekette görüşürüz. Ee, bütün ölmüşlerimizi rahmetle anıyorum. Hepsinin Cenab-ı Allah'ım günahlarını affetsin. Mekanları cennet olsun. Ee, hayırlı bir aydayız gerçekten. Mübarek bir aydayız. Kendimize de e, biraz bir nevi nebze bir mola da olsa ihtiyaç herkes için. Ee, o şekilde ben kapatayım videomu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.